Yani birlikte slime'ımızı açıp oynayacağız. Evet, ben hemen açayım. Evet arkadaşlar, slime açtım. Şimdi bunun biraz gördüğünüz gibi sıcakta durması, beklemesi gerekiyor. Sıcakta bekleyince böyle bir sıcakta bekleteceğim bunu. Sonra açacağım. Sizinle birlikte oynayacağım. Bunu şimdi sıcakta koyacağım. Böyle bu biraz şey olsun. Evet, sonra gelip açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu ısınmaya koymuştum. Isınmış. Şöyle açalım hemen. Evet arkadaşlar, açtım. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bunu hemen bir masaya koyalım. Evet arkadaşlar, masaya koydum. Şimdi sizinle birlikte oynayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.